Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dinleyenlerimiz, değerli kardeşlerimiz, bugün de soru cevap bölümünde inşallah adak ve adağın dindeki yeri üzerinde durmaya çalışacağız. Arapçada nezir diye ifade edilen adak, fıkıh dilinde bir kimsenin dinen yükümlü olmadığı halde ibadet cinsinden bir şeyi kendisi için vacip kılmasını ifade eder. Kendisi için vacip kılmasını. Diğer bir deyişle kişinin sorumlu olmadığı halde farz veya vacip cinsinden bir ibadeti yapacağına dair Allahu Teala'ya söz vererek o ibadeti kendisine borç kılmasıdır deniliyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu verilen sözde durulması, ahde ve akitlere bağlı kalınması, Allah'a verilen sözün tutulması emredilir ve yapılan adakların yerine getirilmesi istenir. Yani öyle işte ben adağı yaptım, artık yani verdim adağı, yapmasam da olur gibi bir anlayış kesinlikle çok yanlış. Onun yerine getirilmesi isteniyor. Ayrıca kişinin yaptığı adağa uygun davranması iyi kulların vasıfları arasında sayılır. Hadislerde de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a itaat kabilinden adakların yerine getirilmesini emretmiş, Allah'a isyan veya masiyet kabilinden olan konularda adakta bulunulmamasını, şayet yapılmışsa buna uyulmamasını istemiştir. Dolayısıyla adağın yerine getirilmesi kitap, sünnet, icma ve akıl delilleriyle sabittir.